Hepinize merhaba arkadaşlar. Üçizler kanalında tekrardan aynı konseptle değil, yeniden yeni bir konseptle karşınızdayız uzun bir aradan sonra.
Hoş geldiniz. Evet.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün şimdi
Daha önce hiç tatmadığımız içerikleri tadıyoruz.
ekibimizden arkadaşlarımız Hollanda ziyaretine gitti. Acil bir iş görüşmesine gitti. Kusura bakmayın, orada video çekemedik.
Maalesef ki.
Ama yine kafalar zehir. Oradan elimiz boş mu geldik? Hayır. Türkiye'deki izleyicilerimize Hollanda'nın müthiş tatlarını tatacağız bugün. <laughs> Hangisinden başlayalım? Bu ne?
Farklı duruyor hepsi ya.
Burada bir adet süper spesiyel bilmem bir şey işte pizzalı cips arkadaşlar.
İngilizce her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
Bilmem ne var. Anladın mı?
Sanırsam ona ama.
Noodle mı bu?
Aynen.
He, pizzalı noodle'mış bu. Biz marketten rastgele doldurduk.
Takribi 4 dakika 4 dakikaya falan pişiyormuş takribi.
Türkiye'ye gelince baktık hepsine. Bunu videonun sonuna doğru bakacağız artık.
Aynen.
İçeceklerden başlayalım mı?
Hayır.
Yok ya. O zaman ne yapalım?
Şundan başlayalım.
Bunu seçtim, bundan başlayalım.
Niyeyse bilmiyorum.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Ansızın geldi yani. Son videomuz sanırsam.
Arkadaşlar kıyamet kopuyor. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Amin. Evet, burada Blue acı diye böyle mavi acılı bir cipsimiz var. Takis marka. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunu denemeye geçmeden önce ufak bir detay hatırlatıyorum. Hakan Bey Antalya'da mağaza açılışında.
Şenol sende. Reji halledersin o zaman.
Bunu şuraya bir yere.
Şöyle.
Evet. Şimdi açıyoruz arkadaşlar.
Cipslerin açılım sesi aynıdır sanırsam.
Yaklaşayım mı biraz? Yaklaşayım mı?
Buz gibi ya, o görseli çok iyi.
Açtım. Görsel iyi.
Yani jelatinin görseli.
Şeye benziyor.
İçeriği çok...
Kırmızı patos.
Aa.
Türkiye'de kırmızı patosu bilirsiniz burgulu. Ona benziyor.
Muazzam ama.
Yani çok iyi.
Rengi çok iyi değil mi? Turkuaz.
Şöyle kameraya yaklaştıralım mı? Tamam. Arkadaşlar şöyle bir şey. Mavi bir cips. Önce sen ye. Ne oğlum, ne manita gibi öyle cips mi yenir ama.
İçinden de bir şey var ha. İçinde de bir şey var bak. Onu görmek için şey yaptım da. Sarı bir şey var.
Normal, ben çok da bu olayı.
Kaç veriyor 10 üzerinden?
Acı değil de şöyle olayı bu cipsin önce ekşi bir tat veriyor, sonrasında acılaşmaya başlıyor.
Yemeyin ya.
Afaki bir acı mı değil. Türkiye'de olmaması büyük bir kayıp mı, o da değil. Yemesek de olur. Geç.
Reji.
Evet. Al arkadaşım.
Sıra sende, seç.
Arka tarafta aç doyuruyorsun. <laughs> Bu ne? Bunu niye aldın ki sen?
Görselinden kaynaklı. Ben bunu ilk başta şey sandım oradayken. Nuggetlarda şinitzel var ya.
Hı.
Şinitzelin ufağı sandım ama öyle bir menü değilmiş yani.
Bizde fazla İngilizce olmadığı için arkadaşlar.
Tabii ki. Little little into the middle.
<laughs> Little little in the middle hesabı, anladın mı?
<laughs>
Belediye evleri Gopçucu. <laughs> Şimdi <laughs> Z.
Z.
Çocuğu.
Bir koklayacağım onu ya.
Ha, bu da şey bildiğimiz gong.
Hamza
Baharatlı gong.
Ya.
Hamza.
Koku olarak baharatlı gong işte, mısır patlağı bu.
Oğlum balık lan bu. Eminönü'ne gittin mi hiç?
Yok, gitmiyor.
Eminönü'nde karidesli şey. Eminönü'ndeki balıklardan nedir?
Somon.
Yok, Eminönü'ndeki balıklar yapılıyor böyle ithal balık. Çok kötü olan.
Ne bileyim ama her neyse işte ya.
Onun aynısı bu.
Yok ya, bana güzel geldi. Bu güzel arkadaşlar.
Hani 10 üzerinden kaç verirsin? Diğerini de puanlamadan gönderdim.
Bu güzel. Bak bunu yiyebilirsiniz. Bunu hatta şöyle yakından göstereyim.
Yok ya. 10 üzerinden 3.
Bu güzelmiş. Kaç?
3.
10 üzerinden 3.
Kanka balık tadı yok mu fazlasıyla?
Arkadaşlar ben buna 10 üzerinden 7 falan veririm ya.
Senin karnın acıkmış.
10 üzerinden 7 veririm buna. Şu az önceki cipsimiz nerede? Onu bir alalım hemen. Bunu bir alalım. Evet arkadaşlar, buna da 10 üzerinden ben 1 veriyorum.
1 mi?
Benim gözümde 10 üzerinden 1 bu.
Ben 6 veririm ona. Yalnız o sıcaklık mevzuatı böyle ekstra.
Yani o önce ekşi sonra acı.
Aynen. Adamlar ama iki tadı bir arada birleştirmişler.
Ya olmasa da olur. Onu gönderdik.
Ondan o cipsin biraz daha.
Bana bilmiyorum, yiyecek misin?
Bu yok. O 10 üzerinden 3.
10 üzerinden 3 verdi. Ben de buna 10 üzerinden 6-7 falan verdim. Bunu da geçiyoruz.
Şu çok albenili durmuyor mu?
Hangisi?
Şu. Biraz tehlikeli duruyor.
Onlar biraz tatlı gibi ya.
Ne dersin? Vanilya.
O tatlılara sonra geçelim mi? Şunu da deneyelim. Sonra bunu deneyelim.
Doritos'un ben zaten aynı Doritos olacağını düşünüyorum ama bakalım. O da aynı değil bence cipsi ama.
Bu da yine aynı Takis marka.
Aynen.
Bu da yeşil limon ve acı biberli. Ama aynı gibi duruyor ya. Çok bir farkı yokmuş gibi, şöyle gösteriyorum.
Onu ben açacağım ben. Üçüncüsünü açtım.
Arkadan çekim önerileri geliyor. Nasıl arkadaşlar, bir çekim açımız iyi değil mi? Alalım kameraman, gel yaklaş. Şöyle görüyorsunuz ambalajı.
Ambalajı. Yine ben açayım.
Takis marka yine.
Ben hiç yani içinden hep farklı farklı şeyler çıkar sanırım ama yani
Hiç zannetmiyorum. Bana da aynı gibi geliyor.
emin olun yurt dışında da aynı şekilmiş. Yani evet.
Aynı devam ediyor. Hollanda'dan aldığımızı söyledik mi? Amsterdam.
Amsterdam.
Aynen, Hollanda, Amsterdam'dan yaptık alışverişlerimizi.
Kanka bu da gereğinden fazla kötü ya. Bu insanlar ne yiyor ya?
Şöyle göstereyim.
Ha ne dersin Joe? Covid bunlardan yayılır bence. Çok kötü. Dinle bakayım.
Meyve yiyorum.
Dinle bak. Oğlum dilin mavi olmuş. Şirin baba, Şirin baba.
Arkadaşlar Şirin Baba ile seviştim.
Salsam mı artık?
Bunu da bu 10 üzerinden 1 ya.
O da çok kötü.
Bu rezalet bir şey bunlar.
Bence bir şey içelim artık.
Bir şey içelim.
Tatlar karıştı şu an.
Bu arada arkadaşlar
Lipton Ice Tea Migros'un aldığımızı sanmayın.
içeceklerimiz var. Arka plandan bir ıslak mendil falan alabilir miyiz ekip?
Reji.
Hadi ekip, sağlam ekip. Bu arada kameranın arkasında mükemmel bir yemek var şu an.
Yalnız şuna değinmek istiyorum.
Ama ekibi göremezsiniz. Ekip 1 milyondan sonra yayında. Hadi bakayım, ekibi görmek için 1 milyon.
Lipton Ice Tea olarak görmeyin ama bu köpüklü bir Lipton Ice Tea'ymiş.
Bu ekstra köpüklüymüş.
Aynen.
Öyle söylediler. Yani öyle önerdiler.
Sparkling Ice Tea.
Aldık. Belki de Türkiye'de vardır bilmiyorum ama ben hiç görmedim. O yüzden aldık.
<laughs> Islak mendil direkt atıyorlar. <laughs>
<laughs> Arka plandan müthiş yemek var. Islak mendilleri fırlatıyorlar kafamıza. <laughs>
Farklı bir tadı var. Chivas Regal.
Tadını tadım sen niye? Ben bunu açayım ya ben.
Tatmadım ki kanka, ben bardağa koydum sadece. Aynı Lipton Ice Tea.
Şöyle.
Limonlu sadece. Ama köpüklü olmaz sadece bir olay sanırsam. Bizimki bu kadar köpürmüyor sanırım.
Şöyle kameraya doğru.
Bunda ekstrem bir köpük var.
Evet, azıcık masaya dökmüş olabilirim.
<gasps> Fişe döktü.
Ha bu arada fiş en son.
Evet fişe göstermiyor mu?
Elimizde fiş var.
<laughs>
Yorumlarda belirtiyorsunuz videonun sonunda eğer buranın kaç lira tuttuğunu bilen olursa neydi meşhur hediyemiz?
Tatlı yemeğe mi gidecek yine?
Tatlı yemeğe götürüyoruz. Yine tatlı yemeğe götürüyoruz.
Tamam.
Niye? Çünkü tatlı insanlar. Geçelim.
Yalnız dolar bazlı bilmeniz lazım ya da euro bazlı, TL değil arkadaşlar.
Yani biz bunu euro ile aldık ama siz bunu TL'ye çevirip bileceksiniz buranın kaç lira tuttuğunu.
Biz niye çakışıyoruz?
Oh. Çok şükür yarabbim.
Oo, asitli yıkılır.
Aa, yok yok. Varmış bir olay. Tadamıyorsunuz şu an ama cidden bir olay varmış.
Arkadaşlar köpüklü değilmiş bu arada, asitliymiş. Ama bayağı iyi. Bayağı iyi yani. Lipton Ice ile limon, aynen limon ferahlığıyla soda birleşimi.
Koşar koşar. Ama bence şu daha iyi çıkacak gibi hissediyorum ben. Buna yakın çekim girdiğimiz takdirde.
Oo, bayağı iyi. 10 üzerinden 10 bu arada.
Orange diyor. Bu da portakallı.
10 üzerinden 10.
Hadi artık şuna girelim.
Bence şuna girelim.
Doritos bence aynı Doritos ama sen bilirsin.
Ya bunu aldık. Böyle kutusu değişik diye bu bildiğiniz Türkiye'de şey bu. <laughs> Masadan gasp ediyorlar arkadaşlar. Gasp yapıyorlar. Kameraman şu an
<laughs> Yani Türkiye'den aldığım almadığımızı buradan anlayabilirsiniz, anladın mı?
kameraman şu an yıkılıyor. Bu bildiğimiz Doritos. Ama paketi değişik olduğu için nereden açılıyor lan bu?
Üstten bunu kaldırıyorsun.
He aynen kaldırdık.
Paketin açılmadan daha iyi.
Böyle bir jelatin var.
Doritos. Taco.
Aman da yerim onu kumarasından. Aha, aman da yerim onu kumarasından.
<laughs> Aç şunu, merak ettim ya.
Helal sana Noel Baba.
Deminkini de biz puanlamadık. Araya gitti o da. Ama Lipton Ice 10 üzerinden 10. Net.
Ya oğlum bildiğin ayak kokulu cipsi bu da.
Bir de en sevdiğim.
<laughs> Oh.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Çok beter bir koku.
Bakacağım.
Kameraman koklamak ister misin?
Bence kameranın tadı ağzına verir misin?
Allah hep beni birbirinizin ağzına verirsiniz.
İnşallah ya. Aynı değil.
Demiştik ya daha önce bunun tadı bizimkinden baskın değildir diye. Tam tersi bizimkinin tadı daha fazla baskınmış. İlk defa birlikte malzemeden çalmamış.
Evet. Bunu direkt geçiyorum arkadaşlar. Çok bir olay yok.
10 üzerinden 7 verilir ya.
Ya her zaman yediğimiz bir şey olduğu için bunu puanlamaya gerek yok.
Ha.
Kamera açısı çok yakın olmadı. Biraz uzaklaşalım mı?
Kamera arkası arkadan da Sonic video gelirse iyi olur.
Masa nasıl? Benim içeceğim nereye gitti? Arka plan içecek nerede ya? İçeceği al. Hoppa!
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Aa.
Ben seninkinden içebilir miyim?
Attık.
Bunu nasıl attıysanız öyle alın şimdi.
Artık tatlıya geçelim miyiz? Buna değil ama buna geçeceğim.
Arkadaşlar bu arada burada bomba bir şey var. Bunu en sona saklıyoruz. Wasabili bir yiyecek var. Bunu en sona saklıyoruz.
O ne olabilir ki? Badem tarzı falan bir şey mi?
Çok acı olduğunu düşündüğüm için wasabi biliyorsunuz dünyanın en acı lezzetlerinden biridir. O yüzden bunu en sona saklıyoruz. Bu burada duruyor. Bu zehir. Bu da bir
O yüzden çikolata. Artık tatlı.
çikolata. Tamam, çikolataya geçelim.
Artık tatlı.
Zaten tatlı ürünümüz kaldı 3 tane. Nadılımız var. Nadıl için arka plan bir sıcak su alabilir miyiz? Bir sıcak su alırız be. Ha?
<laughs>
Sultan be, kral mısın be?
Yan o çok güzel reklam. Adam arkaya atlamış gibi içe de reklam girmiş.
İşte arkadaşlar bu Türkiye firmalarına bu örnek olsun.
Aynen öyle.
Dışı böyle, içi böyle.
Aynen öyle.
Boş malzeme üretmeyin abi, az paraya kıyın ya. Bu nedir ya? Bunları al.
Bunun olayı araştırmalarıma göre duyduğuma kadar çizgiselmiş bu çikolata. Anladın mı?
Ne?
Sıradan bir çikolata değil mi? Çizgiselmiş. Şu an ona bak cidden.
Ne?
Oo. Bak. Kameraman yaklaşım. <laughs> Ben de yakın çekime giriyor sanıyorum.
Arkadaşlar.
<laughs> Sen bu isteği çalıyorsun.
<laughs> Benim
Adam çok profesyonel. <laughs>
Ay, kameraman boğuldu. Vallahi haram ekmek.
Ay, helal birader helal.
Arka tarafta boğuluyor şu an.
Yalnız cidden bak normal bir çikolata değil. Bu ne biliyor musun? Daha öncesinden yapılmış hani böyle golemlerden kesimler vardı ya. Onları kesip otluyorsun, bir tanesi fazla geliyor.
Bu Roma heykellerinden Roma heykellerinden esinlenerek yapılmış bu çikolata sanıyorum.
Ya çikolata işte fazla fazla ırgalamayacaksın.
Çok olur ya.
Ah.
Ey, oğlum bunlar da domuz yağı olabilir ha.
Halal yazıyor kanka, ben bilerek halalları aldım. Halalları aldım yalnız.
Halalları nasıl al? Bildiğin çikolata ama bir olay yok ya.
Reklam yapacağım, kusura bakmayın. Ülker sütlü. Net.
Napoliten.
Napolitan koşar bununla beraber.
Arkadaşlar Napoliten'in kalını hiçbir olay yok. Bu arada arka planda acayip bir misafirimiz var. Onu böyle hani ürünleri bekletmeden yolluyoruz ki o da çok merak ediyor çünkü. Gel. Bu benim yeğenim Hamza. Arka planda bekliyor hepsini. Şimdi sana çikolatayı veriyorum. 3 evetle uğurluyorum.
Çamaşır suyu dolmuş lan.
Fırla.
O piti yap.
Bunu Hakan'la atsaydık çok güzel olurdu aslında üstüne gel.
Evet. 3 tane kafa var üstünde.
Üçizler.
Ve 300'lerin
3 tane kafa var paketin üstüne, bunu sırf onun yüzünden aldık. Neyse bunu en son yapalım. Masayı bir toparlayalım mı, ne diyor?
protein miktarına bakıyorum da.
Arkadaş spor yapıyor da iyi.
İkiyle gidelim. Hakan nerede oğlum?
Buradayım be, buradayım.
Hakan Antalya'da dedik ya.
Hakan deyince anlık bir mod çöktü.
Bir video çekiyoruz Ankara'da konsol diyor. Bir bakıyoruz Antalya'da otel işletiyor. Ya böyle bir çocuk ya. Bunu mu bunu mu onu sona bırakalım.
Onu mu açalım? Tamam, Hakan'ı sonra bak. Gerçi daha içecekler var.
Bu arada içeceklerimiz var. Mango ve
Mama.
yok mango bu ne lan? Neydi lan bu ne?
Portakallı kanka bu.
Ne portakalı ya?
Orange yazıyor usta.
Tamam portakal ve ne? Greyfurtlu. Greyfurt mu o?
Olabilir.
Ejder meyvesi mi?
Aynen, bu sadece mango ve portakal.
Bu da portakallı mangolu.
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Portakallı mangolu.
Happy birthdays.
Bu da portakallı greyfurt mu? Cahilliğimize verin. Bu da böyle değişik bir meyveli işte. Bunlar kaldı. Ürünlerimiz bunlar. Sıcak suyumuz geldi mi? Hemen alalım sıcak suyu, paket açılımını yapalım onun, o hazırlansın bir yandan. Orada tencere ateş ediyor.
Mermi.
Beraber burada iki tane vermek istiyorum.
Ciddi misin? Her zaman noodle açmak istemişim ya.
Meyli usta.
Tuzumuz nerede Mevlüt Usta?
Açılmıyor. Para istiyor galiba.
Nasıl açayım ya? Smith Knife, ne Smith oğlum, böyle açacağım, bunu vuracağım kafasına he.
Dur. Bölünecek diye açmıyorum. İçinde kırmızı bir şeyler var. Aa, şeyi var bunun.
Baharatları.
Ya.
Gel gel kameraman, gel gel.
Fix menü.
Gel gel gel.
Arkasında onu alayım da o da tencereye düşmesin.
Ya bunun çok bir olayı yok. Bunun adı, bunu direkt atıyorum tenceremize.
Neyliymiş bunlar?
Pişmeye duruyor.
Evet, made in China. Çin'e.
Made in China.
<laughs> Çin'e, Çin'e.
Ay aa. Aa, nasıl küfür gitti. <laughs>
Evet, bu acısı.
O ne oğlum? Oğlum ağaç attın lan içine.
Kanka Covid onlar, Covid.
Arkadaşlar ağaç gitti içine, ağaç.
Evet, bu acısı.
Bu da fazla katmasaydın keşke. Sıçamayız.
Neyse bir deneyelim bakalım Japonların yediği şeyi. Boku diye mi?
Ne
Harbi bir anda niye bu yemek dizi döndü ya? Biz aslında
Dur şimdi bunun kapağını kapatacağım ama kapağını sosu biraz yesin dedim.
kendi olsun kanka bence.
Bunu şimdi kenara alıyoruz.
<laughs> Soğutma ya.
Mevlüt Usta. Bu arada Mevlüt Usta'yı bilenler yoruma bir kalp atsın. Şunun tadını bilen, şunun tadını bilen şuraya bir kalp atsın lan.
Açalım artık.
Bu neymiş? Vanilyalı bilmem bir şey. Vanilya gel gel. Çalkala kızım, çalkala.
<laughs> Es yapma, es girme.
Şehriye çorbası gibi. Ankaralı Turgut sponsorluk bekliyor.
Ben her şeyi niye kokluyorum? Sınıf sınıf.
Kaldı. Ah, belim ağrıdı.
Kokusu yok ya. Hamur lan bu bildiğin.
Jelibondur.
Bu oğlum. Cino.
Sen beni niye beklemeden tadım yapıyorsun?
Cino.
Küseceğim şimdi, yiyemeyeceğim ama.
Cino Cino. En sevdiğim, en sevdiğim.
Arkadaşlar bu bildiğiniz şey ya, bayramda şeker veriyorlardı ya, kahveli mavili vanilyalı. Ona benziyor. Oğlum hiçbir şeyin olayı yokmuş lan.
Bu afaki pahalı.
Ben bu paraya Türkiye'de neler yiyorum. Gider 2 kilo et ızgara yerdim Sarıbakar'ında. Nereye gidiyor?
Mevlüt Usta da mı?
Yok ya, Mevlüt Usta etini bozdu usta.
Hemen hazırlayayım.
Bunu da kaldırıyoruz arkadaşlar. Güzel bir tat mı? Güzel bir tat. Puanlamaya gelelim bunu.
4.
10 üzerinden 3. Kameraman sen aldığını yiyorsun, sana vermiyor.
Üçü niye hak et?
Hamza gel.
Geldim.
Gel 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 gel.
Geldim geldim geldim.
Evet. Tekrar Hakan'ı iade etmek istiyorum burada. Aslında o geldiğinde mi açsak ya, sonrasında bölüme ekleriz.
Uğraşamam. Hakan mı bekleyeceğim şimdi, burada çekim yapıyoruz. Bu da Katja Farm Mix veganmış bu arada arkadaşlar. Ramazan kardeşim spor yaptığı için özellikle seçtim.
Evet.
Ama hiçbirimiz vegan değiliz.
Bir şey vardı ya.
Çatır çatır et yiyoruz.
Bu arada arkadaşlar şunu bir intro geçelim şöyle ufaktan olsa. Hepsi halal. Çocuğum.
Bunu da açıyoruz.
Ben açamayacağım ben sana.
Hayırdır kardeşim, spor yapıyorsun ya. Bunun kirli var ya. Bunu açalım. Şimdi şuradan tutmam gerekiyor. Şöyle kibarca açarken çeker misin? Yani her şey kaba kuvvetli olmuyor. Her şey kaba kuvvetli olmuyor. Oo.
Aa.
Burnuma güzel kokular geldi.
Sonunda jelibon kokusunu aldık ya.
Jelibon değil ya.
Bakayım.
Vegan olduğu için çok şeker içerdiğini zannetmiyorum.
Aa çok iyi.
Ben bunu çektim. Şöyle yakın çekim alalım.
Bu inek mi ya bu? Oğlum bu şey deccal.
İnek. <laughs> İnek.
Deccal bu deccal. Jelibon.
Güzel.
Tadı yok.
Bence çok güzel bir jelibon. Gerçekten böyle vegan ürünleri sevmem. Vegan ürünlerle çok aram yoktur ama harbi on numara. Ben beğendim.
Bizdeki mısır patlağı var ya. Bence daha iyi. Form bakımından diyorsan. Şimdi burada Farmix yazıyor.
Form bakımından demiyorum ya. Jelibon tarzı bir malzeme. Bunu jelibonla kıyaslayacaksın.
Çok elastik işte ama. Sünüyor ya.
Ben beğendim. Bu arada anason tadı var. Aldın mı? Şundan ye.
Bizim oraya portakal geldi bu sene. Ben aynısındaydım zaten. Sarıyım bari.
Bak ciddiyim, anason tadı var.
Yalnız bu niye boğaya döndü şimdi bu da?
Arkadaşlar anason tadı aldım ben bundan.
Bundan sonra rakı içtik ondan.
Enerji oranı çok yüksek bu arada. Var mı? Bilmiyorum, ben
Arkadan da kayıt var.
anason tadı aldım. Hamza al. Fazla yeme oğlum. Kafan güzel olur. Anason tadı aldım ben ondan. Dur.
Karıştıracağım usta.
En son. Mert Usta. Ciddi bir anason tadı var.
Şu <clears throat> şey iş yap. Orange'lar var ya. Onlar kaldı sadece.
Ben Ice Tea'ye bayıldım.
Ice mük. Orange mango. Son kalan ürünü açıyorum arkadaşlar. Bakalım Efes bize. <laughs>
Önce sen aç, sonra ben aç.
Oo, Amsterdam'dan buraya geldi uzun yoldan. Çarkanlı. <laughs>
Bardağına.
Harbi la farklı bir. Bunu da mı oradan aldın?
Yok.
Farklı.
Bunlar made in Turkey. Resul abiye sponsorluk gelir mi?
Yürür yürür oradan o. Aa. Hasta olursun da böyle sarı bir şey yaparlardı ya önceden.
Şimdi ben de bundan dolduruyorum.
Sarı bir şey yaparlardı ya önceden. Hasta olunca. Onun kokusunun aynısı. Kimyasal bir kokusu var.
Aa, şey lan, Taylot'a benziyor lan.
Onu diyorum işte. Çak. İyi yakaladın. Vur.
Şekersiz.
Evet, şekersiz bir içecek.
Sıfır şeker bu arada.
Bence diyet kolalar var ya.
Sadece
Diyet içeceği bu bence.
aynen.
Orange, yani portakal.
Sadece meyveleri koymuşlar ve sıfır şeker, sadece gaz. Asitli bir içecek.
Lan bir şey sanki Avrupa Birliği'ne giriyor.
Ben onu deneyeyim. Ben onu deneyeyim, sen bunu dene.
Oğlum.
Benimki daha güzel bu arada.
Ben ikisi aynı diyorum.
Arkadaşlar içilebilir bunlar da 10 üzerinden 3-4 falan. Bunlar da geçti. Bunları kaldırayım mı?
Kaldır ya. Ben bir bile vermem onlardan ya.
Açtığından devam ederiz.
Ice tea mülktü.
Açtığından devam ederiz.
En son wasabi geldi.
Al al. Bunu da sen, bunu da sen. Evet. Şunları bitirelim. Ice'li dolduracağım.
Ben içmeyeceğim, wasabi ayırıyorum.
Tamam işte deneyeceğiz ya şimdi.
Mevlüt Usta devam et sen. Ben bunu kızarıyorum ben bunu.
Çatal alabilir miyiz? Bence önce onu deneyelim Rami. Sonra buna geçelim.
Bence ilk wasabi deneyelim. Zaten bu sıradan bir şey, noodle'a benziyor.
Bence sıradan bir noodle değil o.
Kavurma var bunun içinde ya.
Evet.
Gel gel kamera gel.
Bence sıradan değil. Odunun parçasını attık onun için olmaz.
Kavurma kavurma. Onlar da yeni geçmiş kurban herhalde. Hadi peki. <laughs> Ucak yemeğim var. <laughs>
Arkadaşlar oğlum bu fıstık lan. Yer fıstığı oğlum. Tam dur buna sonra en son yer.
En son bitti ya zaten.
Kameramanın maaşını senin maaşından kesiyorum hep bu içtiklerini, haberin olsun. Bana bu ay maaş yok. Wasabi'ye geçmeyelim dedim sana. Noodle'ı yiyeceğiz. Dur az.
Geçelim geçelim. Merak ettim onu ben.
Yok yok az noodle'ı tamam.
Kanka noodle sıradan hadi gel koyayım.
Onu en sona dedim ya. Koyayım moyayım ne biçim konuşuyorsun?
Hadi gel hadi gel. Dökeyim o zaman gel. Daha da karıştırayım.
Kanalın mahiyeti şerefi.
Sulu mu istersin susuz mu usta?
Koy ustam.
Yani hey. Bu arada şey gibi oldu.
Koy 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 koy.
Bu arada sanayiye gelirseniz Samsun'da Önder Usta'yı ziyaret etmeden dönmeyin tarzı bir şey oldu neyse.
Sok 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 sok. Tamam yeter, çek.
Gereksiz oldu.
Oo koku güzel. Güzel.
Sıradan bir noodle. Kabul et artık bunu.
Ama en ön sıradan <laughs>
Ağzına.
ortada birleşelim mi? Sen oradan başla, ben buradan başlayayım falan he.
Yok sağ ol. Yok yok. Yer değiştirelim. <laughs> Sen ben bitireyim seni. Sen, bu fazla uzar çünkü mevzu.
Hı hı.
Sen devam et.
Bence yeme. Yeme yeme.
Çok mu kötü ya? O zaman kesin yemem lazım.
Buraya bir ateş efekti.
Harbi mi?
Acayip acı. Biz bunun üstüne bir de wasabi yiyeceğiz, sıçtık. Geldi mi?
Hı hı.
Gelmedi. Acı değil mi o şimdi?
Acı.
<laughs>
Acı acı lan. Anasını.
Acı acı. <laughs>
Ama güzel acı ha bak. Böyle nasıl bir acı var biliyor musun? Böyle ağzının etrafını komple sarıyor. Dişlerin dahil böyle.
Böyle Hataylı çocuk böyle.
Ve dudakların büyüyor.
Böyle dilinle haşır neşir oluyor böyle acı böyle var ya. Dilinden böyle haşır neşir oluyor böyle. Abi kardeş çocuğu oluyorlar böyle. He. Abi kardeş çocuğu oluyorlar böyle acıyla dilin he. Şimdi wasabi yiyeceğiz. Wasabi.
Usta, <laughs> usta siktir et wasabi, bu nasıl bir şeymiş la böyle. Gözümden yaş geldi.
Wasabi. Hayırdır abi, niye wasabisin? Bu kötü espriden sonra tadıma geçelim.
Ve dakika 15 olduysa hala saçma oynamadım arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Yorulabilirsin. Burun çok büyük.
Oğuzuna gel.
Allah hep böyle birbirinizin ağzına verir.
Oğlum. Performans
Konuş artık. <laughs>
ödevlerine un sürerdik ya.
Bu ne oğlum?
Gözüm açıldı acıdan ya. Ben anlayamadım da. Wasabi bunun neresinde? İkide miyiz? Okey. Sen yorumlasana buna.
Bildiğin uhu tadı var.
Bildiğin o tadı var ya.
Çok şakırama da kameranın ağzında sesi duyuluyor. <laughs>
Yok yok, kaldır atma. Sıfır.
Kafa gibi acı da almadım ben ya.
Kanka ağzı uyuşturuyor. Acısı değil. Tadı.
Aldım. Sıçtım buraya.
Evet arkadaşlar. Vermeyin para. Para vermeyin derken gidip yemeyin bunları yani.
Şu an buraya efekt koyabilir mi? Ateş efekti bence koyar.
Anne kafam yanıyor. <laughs>
Evet.
Bütün tatlar bence tatsız.
Yani şöyle söyleyeyim. Yurt dışına çıkıp da alabileceğiniz değişik ürünler var mı? Tabii ki var. Ama bana sorarsanız kendi fikrimce şu Ice Tea dışında hani böyle, bu da Türkiye'ye gelir yakında büyük ihtimal. İstiyoruz bu arada, istekte bulunun. Çok afaki bir lezzetler yok. Hani böyle wow bu neden Türkiye'de yok diyebileceğimiz bir lezzet yok.
Aynen, hepsini genelde poşetlerine ve görünüşlerine aldanıyorlar ama öyle bir aurası var diye tadı yok yani.
Aynen. Mesela şu yani çok lezzetli duruyor ama inanılmaz iğrenç bir şey. Hani böyle bildiğiniz Japon yapıştırıcısı yiyormuşsunuz gibi bir hissiyat var. Yani boş bir şey. Şimdi videomuz bu kadardı. Videonun sonu.
Tuttu.
Sensizlik yarim yordu bu beni.
Onu söylemeyelim oğlum. Onu ne? Tayland'a prim vermeyin kardeşim.
Hadi bakayım. Arkadaşlar eğlenceli ve güzel bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar en son fişi bulmanız ve fişin fiyatını doğru bilmeniz takdirde
Arka fiş nerede? Şöyle ufak ufak bir detay geçelim. Reji ufak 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 bak seri.
Seriden geç.
Göster çek.
Hoppa. Bu fişin tutarını Türk parasıyla bilen biri olursa klasik ödülümüz tatlı yemeğe götürüyoruz. Daha fazla güzel içeriklerde bulunmak için. He, bu arada.
Hakan nerede?
Doğru. Hakan onu 50 kere söyledik artık. Şimdi soran neden olacak? Yurt dışına gittiniz, aman efendim video niye çekmediniz, şunu niye yapmadınız falan filan. Arkadaşlar acil bir işimiz vardı. İşimizi hallettik. Elimiz boş geri dönmek istemedik.
Ve kameranın yanımızda olmaması bizi etkiledi zaten.
Biliyorsunuz ki bizim farklı işlerimiz de var. O yüzden elimiz boş dönmedik ve böyle bir içerik düşündük. Sizleri seviyoruz. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.